Bugün beş bin kupa oluyoruz. Benim hesabım otuz dokuz bin bu arada. Bu bakın son bir kupa kaldı. Bir.
Biz
Bakın arkadaşlar, bu benim hesabım. otuz dokuz binim. Bakın böyle bin kupalarım falan var işte. Neyse. Şimdi e, çok uzatmadan <laughs> maçımızı kazanmaya bakıyoruz.
<laughs> beşinci olsak bile kupa.
Beşinci olsak dört kupa alıyoruz herhalde.
Tamam işte oluyor.
Tong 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 sahur.
Altı.
Tong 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 sahur.
Altı maç.
Arkadaşlar çok zor. Çok zor.
Pus pus.
Pusmayacağım ben, bot değilim.
Ben bu maçı kaybedersen <laughs> ben kazanacağım artık ya.
Yok ya, takım arkadaşlarım.
<laughs> Bak o kadar yok ki şimdi orada.
İşte az önceki ellerde takım arkadaşlarım yüzündendir. Ben buna yanlışlıkla dislike bastım ya. Gel, ben de geleceğim. Arkadaşlar alırım herhalde ya. Aa, aldım. Kaç. İlk üçe girdim. Öldür beni. Helal. iki bin yirmi dört öldürdü beni. Ve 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 o an beş bin bir kupa oluyoruz. beş bin bir. Evet arkadaşlar, kutuyu da açalım. Hop güm.
Bize de bir açacağım. Bir şey çıktı.
Oo, Büyücü Barley'nin diğer kostümü çıktı.
Gel gel gel.
Güzel.
Aynen söyleyeyim keşke.
Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bakın beş bin kupa hesap.